Estetik dolgularda pek çok diş hekimliği uygulaması da olduğu gibi hastanın dikkat etmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesi ağız hijyenidir. Ağız hijyeninin yeterli olmadığı durumlarda e, yapılan dolgu ne kadar iyi olursa olsun uzun vadede başarılı olamayacaktır. Ağız hijyeninin haricinde e, dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi de boyayıcı özellikteki besin ve bir takım diğer alışkanlıklardır. E, örneğin sigara, çay, kahve gibi alışkanlıklar dolgu malzemelerinin diş dokusundan daha hızlı bir şekilde renklenmesine sebep olabilirler. Bunun önüne geçmek için hekimin yapacağı dolgudaki cila işleminin iyi olması yeterli olmayabilir. O yüzden hastaların alışkanlıkları açısından da bu tarz şeylerden mümkün olduğunca uzak durmalarını öneririz.